Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta BİM Market 27 Haziran 30 Haziran 2025 tarihleri arasında geçerli indirimli ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. 30'lu paket yumurta 125 lira yerine 99 lira 50 kuruş. Emin 400 gram %20 yağlı dana kıyma 235 lira yerine 199 lira. Emin dana kuşbaşı 400 gram 245 lira yerine 209 lira. Emin 400 gram dana kuru köfte 225 lira yerine 189 lira. Tazen piliç paket 109 lira 50 kuruş yerine 89 lira. Komili Riviera zeytinyağı 1 litre 185 lira. Tazen piliç bütün poşet 92 lira 50 kuruş yerine 69 lira 90 kuruş. Sek yarım yağlı süt 1 litre 36 lira 50 kuruş yerine 33 lira 50 kuruş. Emin dana ve kuzu karışık döner 300 gram 170 lira yerine 145 lira. Emin dana kuzu satır köfte 400 gram 225 lira yerine 189 lira. Susamlı hamburger ekmeği dörtlü paket 49 lira 75 kuruş. Komili natürel sızma zeytinyağı 1 litre 195 lira. Emin dana kuzu karışık İnegöl köfte 400 gram 225 lira yerine 189 lira. İçim yarım yağlı süt 1 litre 36 lira 50 kuruş yerine 33 lira 50 kuruş. Tazen piliç but incik 175 lira yerine 149 lira. Tazen piliç bonfile 225 lira yerine 189 lira. Emin dana ve kuzu karışık ızgara köfte 400 gram 225 lira yerine 189 lira. Beşler dana kangal sucuk 400 gram 399 lira yerine 325 lira. Pınar labne peynir 400 gram 97 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Dana kangal sucuk 450 gram adet fiyatı 265 lira yerine 199 lira. Yumurta 15'li paket 82 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. Cumhuriyet evlik dana parmak sucuk 400 gram 399 lira yerine 325 lira. Efsane ekonomik pilavlık pirinç 2,5 kilogram 87 lira 50 kuruş. Efsane buğday unu 2 kilogram 37 lira 50 kuruş. Altın kılıç kefir 1 litre 63 lira 50 kuruş yerine 53 lira. Tek süt labne peynir 400 gram 89 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Piliç şnitzel çeşitleri 700 gram adet fiyatı 89 lira 50 kuruş yerine 75 lira.
Domestos çamaşır suyu 3240 ml 132 lira. Dost 2,5 kilogram yarım yağlı yoğurt 89 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Piliç köfte çeşitleri 300 gram 49 lira yerine 39 lira. Saban kuru fasulye 1 kilogram 52 lira 75 kuruş. İçim kefir 1 litre 59 lira 50 kuruş yerine 49 lira 50 kuruş. Dana jambon çeşitleri 50 gram 33 lira 50 kuruş yerine 27 lira 50 kuruş adet fiyatı. Saban nohut 1 kilogram 48 lira 50 kuruş. Pervin tereyağı 250 gram 96 lira 50 kuruş yerine 82 lira 50 kuruş. Bak bir fırınlık piliç kilogram fiyatı 99 lira 50 kuruş yerine 89 lira. Şafak küp şeker 1 kilogram 44 lira 50 kuruş. Vernel çamaşır yumuşatıcısı 3 litre 97 lira. Pantene şampuan çeşitleri 400 ml adet fiyatı 109 lira. Kooperatif çam balı 460 gram adet fiyatı 99 lira. Lezzeti Efsane basmati pirinç 1 kilogram 57 lira 50 kuruş. İçim labne peynir 400 gram 97 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Bol bol %45 yağlı mayonez 870 gram 80 lira yerine 67 lira 50 kuruş. Güldal klasik çamaşır suyu 2500 ml 41 lira. Peros toz deterjan çeşitleri 8 kilogram adet fiyatı 274 lira. Venüs tıraş bıçağı 89 lira 50 kuruş yerine 58 lira. İnci çekirdeksiz yeşil zeytin 250 gram 49 lira 50 kuruş yerine 42 lira 50 kuruş. Unlüks gurme sandviç ekmeği dörtlü paket 49 lira 75 kuruş. Garnier yüz temizleme jeli 200 ml 119 lira yerine 79 lira. Teremya gurme kaymaklı kase margarin 500 gram 60 lira. Filiz makarna çeşitleri 500 gram 19 lira 75 kuruş adet fiyatı. Binvezir tam yağlı ayran 1 litre 24 lira 50 kuruş yerine 19 lira 50 kuruş. Colgate Max White diş macunu 75 ml 114 lira yerine 85 lira. Fairgold dondurma çeşitleri 900 ml 139 lira yerine 119 lira. Senfoni bulaşık deterjanı 4 litre 104 lira. Aknaz tam yağlı tava peyniri 700 gram 129 lira yerine 99 lira. Dost tam yağlı yoğurt 1,5 kilogram 66 lira yerine 59 lira. Bingo çamaşır deterjanı çeşitleri 3 litre adet fiyatı 200 lira. İnci ızgara yeşil zeytin 200 gram 49 lira 50 kuruş yerine 42 lira 50 kuruş. Aktu tam yağlı dil peyniri 250 gram 69 lira 50 kuruş yerine 62 lira 50 kuruş. Torku tam yağlı toz peyniri 400 gram 139 lira yerine 119 lira. Bol bol acı ve tatlı ketçap çeşitleri 1 kilogram 49 lira 50 kuruş yerine 41 lira 50 kuruş. Aknaz tam yağlı toz peyniri 1 kilogram 279 lira yerine 219 lira.
Ülker Terem paket margarin 250 gram 31 lira. Süt batım yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogram 239 lira yerine 209 lira. Ege etsiz çiğ köfte 384 gram 26 lira 50 kuruş yerine 23 lira. Duru katı sabun çeşitleri dörtlü paket 137 lira 50 kuruş yerine 95 lira adet fiyatı. Colgate diş fırçası adet fiyatı 70 lira yerine 52 lira. Bol bol %75 yağlı mayonez 840 gram 100 lira yerine 84 lira 50 kuruş. Bizim paket margarin 250 gram 26 lira. İlk gün 1 kilogram reçel çeşitleri 82 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. 450 gram mutfağın mantı 32 lira 50 kuruş yerine 27 lira 50 kuruş. Fair Gold dondurma çeşitleri 1000 ml 64 lira 50 kuruş yerine 54 lira 50 kuruş adet fiyatı. Lesita Farmelia poşetli piliç 99 lira 50 kuruş yerine 89 lira. Nuh'un Ankara makarna çeşitleri 500 gram adet fiyatı 19 lira 75 kuruş. Yurdum közlenmiş biber 680 gram 59 lira 50 kuruş. Marmara Birlik kuru sele siyah zeytin 400 gram 113 lira yerine 84 lira 50 kuruş. Levent börek 3 peynirli 400 gram 115 lira yerine 89 lira. İnci siyah zeytin 250 gram 49 lira 50 kuruş yerine 42 lira 50 kuruş. Erpiliç poşetli bütün piliç 99 lira 50 kuruş yerine 89 lira. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı 3 litre adet fiyatı 89 lira. Işıl doğal katı sabun dörtlü paket adet fiyatı 75 lira yerine 63 lira 50 kuruş. Dalan katı sabun 900 gram 119 lira yerine 89 lira. Lezzethane 1 kilogram milföy hamuru 64 lira 50 kuruş yerine 55 lira. Dalin bebek şampuan çeşitleri 500 ml adet fiyatı 105 lira yerine 78 lira 50 kuruş. Jacobs filtre kahve 250 gram 124 lira 50 kuruş yerine 99 lira 50 kuruş. Yumoş sprey çeşitleri 450 ml 159 lira 75 kuruş yerine 99 lira adet fiyatı. Şen piliç fırınlık piliç 99 lira 50 kuruş yerine 89 lira. Karlıtepe limon aromalı maden suyu altılı paket 46 lira 50 kuruş yerine 37 lira 50 kuruş. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri 1440 ml adet fiyatı 124 lira. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.